Bugün sizlere sektör ne bekliyor, nasıl yetişmiş öğrenciler bekliyor, iş imkanları nedir? Aynı zamanda buradan mezun olup akademik olarak da devam etmek isteyen öğrencilerimiz için ne tür yolları var, nerelere devam edebilirler? Bu anlamda bir bilgilendirme toplantısı yapmayı uygun gördük.
Yani herkes teknik direktör yapmaya çalışıyoruz. Herkes teknik direktör yapmayalım. Yani futbolcu on bir kişi oynuyor, bir tane teknik direktör var. Biz o bir kişiye herkesi organize etmeye çalışıyoruz. Biz futbolcular ağırlıklı hareket edip teknik direktör bir kişi. Yani on tane teknik direktör adayı olacaksa yüz tane futbolcu adayı olmaz.
Meslek lisesi memleket meselesi diye bir cümle vardı. İkincisi, üniversite tarafına baktığınızda da şöyle bir cümle kurarız. Mesleki eğitim ülkenin kalkınmadaki en büyük aracıdır. Yani aslına bakıldığında meslek liseleri ve bizim üniversitelerimizdeki iki yıllık meslek yüksekokulu programları bir ülkenin ekonomik kalkınmasının e, ana dinamosu olmuş. Bursa Uludağ Üniversitesi'nde elli yedi farklı programımız var. yüz otuz beş tane de öğrenci alan program var. Bizim yüz otuz beş programın yüzde otuz ikisi Türkiye'de ilk üçte yer aldı. Programlarımızın yüzde altmış ikisi Türkiye'de ilk onda.